Lan bir defso patlatmaz mı? Lan bir defso. Ananı satayım. <laughs> Oha bu ne? Vay vay vay. Arkadaşlar Gaziantep'ten ilk videomu şu anda çekiyorum. Bayram sebebiyle 1-2 haftalığına aile ziyaretine Antep topraklarına geldim. Tabii ki bu süreçte de sizleri videosuz bırakmayacağım. Hatta şunu da söylemek istiyorum. İlk facecam'li videolarımda biliyorsunuz arka tarafımda böyle 10 tane kapının sıralandığı bir odada video çekiyordum. Eğer ki yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videomuzu oldları sevindirmek açısından orada çekebilirim. Onu da söyleyeyim ve hemen ilk star hediyesiyle ana hesabımda başlayalım. Arkadaşlar ne olur kusura bakmayın. Işıklandırma yetersizliği var. Şu anda hava da karardı. Elimdeki imkanlarla şu an bu videoyu hazırlıyorum. Ama bir sonrakinde emin olun daha kaliteli bir kamera göreceksiniz. Ama şu an çok merak ediyorum. Ana hesabımda sanırım ilk şeyimi açıyorum. Star hediyemi açıyorum. Bastım destansı. Bastım destansı olaraktan ilk şeyi açtım. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Hay internetini. 100 tane kredi mi? Enteresan. Destansıdan bu çıktı. Oha ya. Gerçekten sen ciddi misin? Sıfır hesap açtım arkadaşlar sırf şu video için ve şu anda benden 100 kupa istiyor. Yeni bu star hediyeleri özelliğini açmak için 25, 30, 40 tane hesabın hepsine gidip şu anda bu 100 kupalarda kasacağım. Bu video tahminimden çok daha zorlaşmaya başladı. Lütfen şu videoya 1000 like gelsin hocam. Arkadaşlar şöyle 100 kupayı aşan hesaplarımda tek tek hızlıca açmaya başlayacağım şu anda star hediyelerini. Vallahi emek dolu bir video olacak. Bakalım inşallah emeğimize değecek şeyler çıkartırız. Lan bu ne, Ender mi? İyi, Süper Ender'den en azından patlatacağız. 569 tane jeton katlayıcı. Lan bu arada çok iyi ha, bir şey söyleyeyim mi? Hoppala, diğer hesabı da hallettik. Gel bakalım star hediyesi. Hocam efsanevi patlatmak hedefimiz var. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Yapma ya. Hocam bir efsanevi olacak. Bir efsanevi olacak. Emekle biriktirip açıyoruz şu an hepsini. 54 tane güç puanı mı? Zor hocam bu ya. Facecam'in altında da kaçıncı star hediyemi açtığımda yazıyor çaktırmadan. Ender, Ender, Ender. Sen gel o kadar kupa kas. Şey yap, bir Ender patlasın ya. Olur mu böyle bir şey? İnanılmaz. Bir de internet sıkıntısı çekiyorum ulan. 100 tane şey verdi. <laughs> Neyse devam. Bir şey diyeceğim. Ne oluyor lan? Yan hesaba girdim arkadaşlar. Şu anda yükseltildi diyor. Oha! Clash of Clans'taki mevzu mu olmuş? Uzun süre oyuna girmeyince arkadaşlar bazı karakterlerinizi Supercell random bir şekilde yükseltiyor. Hocam gel bakalım. Ender Ender. Yine bir Ender. Allah'ım ya Rabbim. Ben bugün efsanevi patlatacağım. Ulan bu videoda efsanevi çıkarmazsam zortlarız. Olmaz. Bu ne lan? Mücevher kullanan kostüm rozet vesaire vesaire. 21 tane mücevher çıktı. Enderler rezalet bir şeymiş. Ben onu anladım. İnanıyorum bu hesapta şansım yaver gidecek. Ender, süper Ender güzel. Oy gizemli. Vallahi inanıyordum. Bas bir efsanevi. Neyse ilk defa gizemliyi de göreceğiz. Bakalım gizemliden ne veriyormuş.
Heyecanla bekliyoruz. Oo, rozet verdi. Ulan bu sistem bayağı iyiymiş lan. Harbi söylüyorum, bedavaya yerleşiyoruz. Güzel, devam. Hadi be gülüm, ver bir efsanevi. Verdin oğlum. Gizemli, çok güzel. Patlat lan. Oy, efsanevi işte bu. Geliyor oğlum efsanevi. Ne gelecek içinden? Aa, aksesuar çıktı lan. Ulan var ya, beklentim çok yükselmişti de. Devam edeceğim abi, gaza geldim. Ben karakter çıkartacağım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gerçekten kutu açmaya yakın bir heyecan vermiş Supercell. Buradan kendilerini tebrik ediyorum. Yani şu heyecanı yaşamayı özlemişim ya. Ulan aha bir Süper Ender. Geliyor musun kardeşim? Yok hocam, buradan zortladık. Süper Ender'den ne çıkıyormuş? Her seferinde farklı bir şeyler çıkıyor. Altın çıktı ilk defa. 115 altın biraz azmış. Neyse devam. Haydi oğlum. Herkes kostüm çıkarıyor, karakter çıkarıyor. Ben de çıkarmak istiyorum. Destansı. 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 Ver bir gizemli en kötü. Ulan destansı lan. Bakalım ne çıkıyor destansıdan. Bu arada arkadaşlar içinden neler çıktığını görebiliyoruz. Ya 113 beni kesmez hocam ya. Kostüm mostüm bedava. Alayım ben onları. Hazır mısınız? Patlatıyoruz efsanevi. Süper Ender. Süper Ender. Ulan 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 ulan. Ah be. Süper Ender'den bir cacık çıkmıyor abi ya. En kötü destansı olunca bir şeyler patlama ihtimali var. 54 tane mücevher. Geldi geldi. Efsanevi geldi. Ulan her açtığımda bu heyecanla açıyorum ama bir türlü efsanevi patlatamıyoruz. Bir tane patlattık şu ana kadar. Ulan destansı yes. Tamam, destansıya razıyız kardeşim. Yapıştır gitsin. Ne veriyorsun? 1083 jeton katlayıcı mı? Ulan bu bayağı iyi bir şey bu arada. Sevindim. Ulan patlat lan bir efso. Patlat lan şunu. Vallahi emek veriyoruz lan o kadar. Bu hesapları açtık açtık, bir de kupa kas falan filan derken bu video uçtu gidiyor kardeşim Süper Ender. Jortingen olduk yine. Gene ne vereceksin? 100 altın. Ulan yine neyse 550 tane jeton katlayıcı. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Oğlum bu video istediğimden çok çok daha uzun sürmeye başladı. Hem bir yandan hesap aç hem bir yandan onları tekrar 50'şer kupaya getir derken iptal ben hocam. İkinci günden merhaba. Devam ki. Bu arada dün 100 kupa sanıyordum ama 50 kupa yeterliymiş bu süper hediyeleri almak için. Ender, Ender. Abicim bir destansı patlat. Allah kahretmesin. Sabahtan beri bu hesabı kasıyorum ben. Ender için miydi? Ne oluyor lan? <laughs> Bir abone oldu. Gel kardeşim gel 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 gel. Seriden bir tane daha hemen star hediyemizi gönderiyoruz. Bu sefer ümitliyim oğlum. En kötü bir gizemli. Ulan ver lan şunu. Vallahi emekten alıyorum. Bak oh Süper Ender en azından. Ender rezalet bir şey oğlum. Kendimi çok şanssız hissediyorum Ender çıkınca. 107 altın. Babadanak şibadanak gel bakalım. Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Yahu. Gönder gelsin oğlum ya. Ya ben en kötü bir kostüm mostüm istiyorum. Çok merak ediyorum o nasıl geliyor ya.
Bu ne lan? Oynadıkça güç puanı ve altın topla bla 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 bla. Tamam, güç puanlarımı ver kardeşim, 60 tane. Gene bundan giderim herhalde 11 level Brock yaparım. İnanıyorum lan, gizemli gelecek bu sefer. Gönder hocam. Süper Ender güzel başlangıç. Ve gizemli. <laughs> Abi yemin ederim ben böyle deyince hep geliyor ya. Lan bir Defso patlatmaz mı? Lan bir Defso ananı satayım. <laughs> Ne geliyor çok merak ediyorum. Ne geliyor bayağı merak ettim. Hadi gözümüze hoş bir şey işte bu be. Ne lan bu? Oho, PSG Shelly kostümü. Ulan bunlar çok iyi lan. Ana hesabımda bütün kostümleri fırlayacağım bu sayede. Abi gizemli ve efsanevi gerçekten tatmin ediyor içinden çıkanlar. Yine en kötü bir gizemli bir efsaneviye oluruz diyeceğim de zor hocam ya. Neyse en azından bu videomuzda bu kadar hesabı açtık, açıyoruz ve güzel şeyler de görüyoruz. 26 videonun ortalarına doğru şöyle bir iddiada bulunmak istiyorum. Bu videoya 2000 like gelirse ben 100 tane hesap açacağım ve onların da star hediyelerini toplayacağım. 100 tane hesap açmak gerçekten hayatsızlık, gerçekten çok zor bir şey. 35 like kasmak çok daha kolay bana göre. Ama 2000 like gibi bir psikopatlık yaparsanız gece gündüz hesap açar. O videoyu da çekerim diyorum. Ve Enderler şu anda bizlerle birlikte 29. Umarım 2000 like gelmez bu arada lan. Harbiden şu an onu öyle söyledim ama yani gelirse falan naneyi yedim. Bayram bana zehir olacak. Gönder hocam. Ender, Ender, Ender. Ulan Ender'den içim şişti, yeter lan. Vallahi bir şey çıkmıyor ya. Altı üstü sürekli güç puanı çıkıp duruyor da 20-30 tane. PSG Shelly'nin tadı damağımda kaldı. Yine öyle bir kostüm istiyorum. Süper Ender. Süper Ender. Oğlum ver bir şey. Ya aga hepsi Süper Ender olabilir mi ya? Süper Ender'lerden ne çıkıyor? 60 tane güç puanı. Yine Ender'den 3 kat daha değerliymiş ya. Gönder gelsin babuş. Yapıştır oğlum. Ender, Ender, Süper Ender ve Süper Ender. Destansı çıkaramıyorum ben artık. Mücevher mi geldi? Oha, 52 tane mücevher, güzel. Geldi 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 geldi. Bu sefer geldi hocam. Ne geliyor? Destansı gizemli minimum. Süper Ender ve Ender değil ya. Bak yapma. Yapma. Yapma gülüm. Allah seni top etmesin ya. Lan ne çıkıyor ki Ender'den ya? Al sana yine bir güç puanı, çeyizine saklarsın. Vay kardeşim vay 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 vay. Öldüm ama açmaya devam ki. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Jordan gel. Kardeşim. Eve de misafir geldi ama ben bu videoyu çekiyorum. Ne zorluklar altında çektiğimi artık siz tahmin edin. Ama her türlü bu video bugün yayınlanacak. Bayramın 3. günü. 51 tane verdi. Geliyor hocam, geliyor. Efsanevi bu sefer patlatıyoruz. Gel bakalım. Vallahi özledik ya Vesso'nun parlayışını. Ender. Ender. Lan sesim yankı yapıyor. Ananı satayım. Arkadaşlar <laughs> maalesef hocam ses yankısını duydum ama yapacak da bir şey yok. Ender'i gönder hocam. Geldi mi 62. Şey olacak. Destansı gizemli. Ne diyorsun oğlum sen? Ana hesaptayım şu anda. Ver bir efso.
İnanılmaz. Çok iyi. Allah'ım ne olursa güzel bir kostüm gelsin. En az 2500'lük. Hadi bakayım. Gönder. Oha bu ne? Oy! <laughs> Mercan Belli kostümü geldi arkadaşlar. Şu anda ana hesaptayım. Lan ne oluyor, bir de emojisi geldi. Allah. Allah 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 Allah, gördüğünüz gibi almak istiyorum lan kostümü şu anda. Çok şanslıyım anasını satayım ya. Mercan Belle kostümü. <laughs> Çok iyi. Devam ki. Şanslı geldi bugün. Gönder gelsin babuş. Hemen bakalım, efsaneviyle günü başlattık. Devamı nasıl olacak? Çıkış diyelim. Yan hesabımdayım şu anda. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. İyi, iyi. Ender'den daha iyiyiz. Ne geldi? 500 tane jeton katlayıcı, güzel. Gel bakalım aslan yavrusu. Gönder hocam. Gönder gönder gönder. Ender Ender Ender. Buradan patladık hocam. Yine de ne çıktığını görelim. 26 tane. Lan Enderler gerçekten zor ya. Gönder hocam. Gönder babam. Gönder. Ender Ender Ender. Maalesef. Burada da patladık. 54 altın zor. Gönder hocam. Hop. Ender Ender. Oğlum bayağı hızlı açtım lan. Yine Ender. Anasını satayım. 24. Geldi geldi. Gizemli efsanevi. Gizemli efsanevi. Kaçarı göçeri yok. Hop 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 hop. Artık hızlı açmaya başladım ve yine bir jort çıkmadı. <laughs> 64 altın. Artık ışık hızında açmaya başlıyorum. Çünkü bu video çok uzamaya başladı. Destansıdan hızlı bir şekilde Shelly'nin bir emojisi güzel. Gönder baba, gönder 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 gönder. Oy, direkt hızlıdan Ender. 56 tane mi? İyi, okey. Ver oğlum oradan bir efsanevi. Patlat artık şunu. Kaçıncı hesaptayız? Destansı, okey. İyiyiz hocam. Gayet fena değil, 206 altın. Geldi geldi geldi. Destansı, efsanevi, artık gizemli bir şey. Ulan Ender mi? Yine mi ya? Zort. Yine 26. Baba yapıştır yapıştır oğlum. Ender Ender Ender. Zort ya. Şaşırtmadı. Şu an tek korkum videoya 2000 like gelmesi. Bu işlemlerin hepsini 100 hesapta yapamam gerçekten. Çok zor bir şey. Enderlerden yine devam ediyoruz. Ulan bari efsane patlat be. 69 altın. Kardeşim bir gizemli patlatıyorsun. Hadi artık ya, içim şişti Ender'den anasını satayım ya. Zort. Tamam artık büyük istemiyorum. Destansı versen de yeter be koçum. Vallahi Ender verme yeter. Vallahi bıktım ya. Pırt. Hadi be koçum, hadi be koçum. Allah Allah. Lan şaka gibi hepsi Ender çıkıyor. Zırt. Bilmem kaçıncı star hediyemi açıyorum. Süper Ender, Süper Ender. Gizemli sonunda. Yaşlandım lan. Efsanevi. Vallahi billahi. Gına geldi. Ulan içinden şöyle bir karakter marakter bir şey çıkar be. 1000 altın mı? Çok iyi lan. Gayet iyiyiz baba. Efso'yu çıkarttık. Destansı. Destansıdan yürüyoruz. Maalesef destansıyla kaldık. 1120 jeton katlayıcı. Bunlar çok iyi. Videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara lütfen Efso yazsın. Onlara şöyle güzel bir kalp göndereceğim. Bakalım videomuzu sonuna kadar kimler izliyormuş. Destansıdan devam ki. Frank'in emojisi güzel. Yapıştır baba. Desto. Oy. Geçen Efso geliyor. Gizemli.
Allah kahretmesin. Efso gelmedi. Neyse. Gizemliden ne çıkıyormuş? Oy, Barley ve kostümü altın Barley. Güzel. Gönder babuş. Gönder hocam. Ender, Ender, Ender. Neyse. Bayağı bir üst üste güzel şeyler çıkardık. Tabii ki zor. Hadi videonun sonlarına doğru bir Efso daha patlatırsın be gülüm. Desto, Desto, Desto. Vallahi Desto'dan gittik. 230 altın çok az ya. Son 5 hesabım kaldı. Star hediyesi alacağım. Gönder hocam. Süper Ender, Süper Ender, Ender, Ender. Tamam, okey. 569 çok temiz. Ya Rabbi şükür ve son 4'e doğru gidiyoruz. Gönder destansı. Oy, ne çıkacak acaba? Oho, koltuğun neyi bu? Oha, koltuk kendisi direkt. Karakter çıkardım videoda, çok iyi. Kardeşim yapıştır, son 3'e doğru girdik. Enderlerden gidiyoruz. Aga be. Zor demesem ayıp olur. Yapıştır hocam. Onu satayım. Tek de efsanevi attı. Ne olacak? Aa, Penny'nin destansı rozeti çok iyi lan. Vay vay vay. Son star hediyesini açıyoruz şu anda. Sonunda yüzümüz gülmese de olur diyecektim ama destansı geldi gene. Gayet güzel de bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir zahmet olacak ama şu like butonuna kafa atın yani. Yemin ederim 2 gün süren video mu olur lan? Dün başladım çekimine, bugün oldu akşam karanlığı. Hayret bir şey ya. Benden bugünlük bu kadar. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.